Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın sekiz kategoride gerçekleştirdiği değerlendirme sonucu Marmaris Sahil Güvenlik bünyesinde hizmet veren T C S G seksen üç, T C S G iki ve T C S G elli yedi isimli üç bot dört farklı kategoride iki bin on iki yılının en başarılıları seçildi. Deniz Ticaret Odası Marmaris Şubesi de başarılarından dolayı bot komutanlarına ve Sahil Güvenlik Grup Komutanı Albay Fatih Erhan'a teşekkür plaketi verdi. Törene Marmaris Emniyet Müdürü Ertan Sarıkaya, İlçe Jandarma Komutanı Yarbay Cafer Öz, Marmaris Milli Park Müdürü Fikret Çatalkaya ve Deniz Ticaret Odası Meclis Başkanı Ercan Güneş Tutar da katıldı. Oda binasında düzenlenen törende T C S G seksen üç botu komutanı Üsteğmen Engin Anar, T C S G iki botu komutanı Başçavuş Berkan Başaran ve T C S G elli yedi botu komutanı Başçavuş Hakan Yürür, plaketlerini Marmaris Kaymakamı Ali Garip Saral'ın elinden aldı. Albay Erhan'a ise plaketini Deniz Ticaret Odası Marmaris Şubesi Başkanı Hasan Mengi sundu.
Evet, bu ekibin komutanı olarak Fatih Albayımıza da
Evet.
Bir de toplu fotoğraf çekelim olur mu?
Gel hepsi tekrar.
Siz de gelin.
Evet, şöyle gelin. Kaymakamın söylediği gibi çok geniş bir coğrafyada görev yapıyorsunuz. Gece gündüz yapıyorsunuz. Ve üstelik bunu denize yapıyorsunuz, karada değil. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Deniz şartları gerçekten çok zor. Yani bu ödülü çok fazlasıyla hak ediyorsunuz.
Sahil Güvenlik Marmaris Grup Komutanlığı'nın Eşen Çayı'ndan Didim'e kadar geniş bir alanda görev yaptığını işaret eden Kaymakam Saral, sahil güvenliğimizin botlarından üçü kendi kategorilerinde, yine bu botlardan biri ise Türkiye genelinde en başarılı seçilerek dört kategoride birinci oldu. Sahil Güvenlik Marmaris Grup Komutanlığı'nı tebrik ediyorum ve başarılı çalışmalarının devam edeceğine inanıyorum dedi.
bize nazikçe bu çalışmalarda bu tür ödülleri alan ekiplerimizi ayrıca kendileri de ödüllerini ödüllendirmek istediler. Biz onların bu duyarlılığına çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten başarılı olan her insanın ödüllendirilmesi gerektiğini düşünüyoruz biz de. Bu vesileyle de sizlerle birlikte olmaktan mutluyuz. Ee, başarıyı elde eden bütün ekip arkadaşlarıma şimdiden kutluyorum. Ee, daha başarılı hizmetler vereceklerini de umuyorum ve bekliyorum. Herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Plaketler için teşekkür eden Albay Erhan ise Deniz Ticaret Odası'nın sektörle ilişkilerinin iyi olmasında önemli katkı verdiğini dile getirdi.
Ee, sektörle
Sen içeceğiz şimdi.
Tabii.
aramızı devamlı e, iyi tutan, bizi iyi ve kötü günümüzde, iyiliğimizde bizimle birlikte gülen, e, sıkıntılı durumumuzda bizimle birlikte üzülen e, Sayın Deniz Ticaret Odası Marmaris Yönetim Kurulu Başkanımız, ben Hasan Mengi e, Bey'e, e, şahsım seksen üç bot komutanı, e, iki bot komutanı, e, elli yedi bot komutanı e, adına e, şükranlarımı sunuyorum.
Çay gelsin.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sahil Güvenlik Marmaris Grup Komutanlığı botlarının özellikle yasa dışı sınır geçişleri ve Türk karasuları ihlallerinin önlenmesi konusunda başarılı çalışmalar yaptığı belirtildi. Toplantıda ayrıca gerek ilçe jandarma gerekse sahil güvenlik ekipleri tarafından yapılan operasyonların basınla ileriki günlerde paylaşılacağı da dile getirildi.
Biz de Sayın Kaymakam, başka türlü çünkü malum e, sizin önderliğinizde.
Basın gerçekten yani takip edemiyorsunuz çoğu zaman. Körfez içindeki bir takım şeyleri belki görebiliyorsunuz ama Körfez dışına gerçekten sahil güvenliğimiz eskisi gibi değil. Yani e, uzun yıllar Jandarma Genel Komutanlığı bünyesinde hizmet veren bir Kuvvetleri Komutanlığı bünyesinde görev yaptılar. Bugün tamamıyla kendi içine bağımsız İçişleri Bakanlığı'na bağlı bir genel kolluk kuvveti olarak ve o şekilde de örgütlendiler.
Evet.
Çok önemli görevler yapıyorlar.